Devam etmelisin.
O duvarı deldiğim pencere hala duruyor daha. Şu anda Kafkas Haber Ajansı Türkiye'de basını yakında belgesel yapılacak.
Vay hocam. Mazi aklına geldi, mazi.
O konuyu da size arz edeceğim zaten. Dedim güzel bu ne haldır, dedi hakkın ziyasıyam. Dedim güzel bu ne haldır, dedi hakkın ziyasıyam. Dedim yaptığın vebaldır, dedi nazın hastasıyam. Dedim yaptığın vebaldır, dedi nazın hastasıyam. Dedim bakışım manalı, dedi güzellere dalı. Dedim bakışım manalı, dedi güzellere dalı. Dedim sen kime sevdalı, dedi yarın dünyasıyam. Dedim sen kime sevdalı, dedi yarın dünyasıyam. Rehberimize bir alkış alalım.
Olcay Baba'ya kalkış adam, Olcay Baba. Ahmet Hakan.
Ali bir dolandığında bize de çay dolan canım ya. Ama ben o demlikten istiyorum. Yani sen getirme beni şimdi. Sen getirme kuzum, bana böyle güzel buraya o çaydanlığı getir öyle yap.
Dedim sırrımı bildirme, dedim alemi güldürme. Dikkat ediyorum.
Onlar mı getiriyor? Tamam. Ama hiç bana öyle getirmedi.
Dedim sırrımı bildirme, dedin alemi güldürme.
Hep sen götürüyorsun, öyle getiriyorsun. Buradan ama buradan olsun. Ben onun resmini çekeceğim.
Dedim aşığın öldürme, dedi hayal hülyasıyam.
Tamam dur gelecek. Hiç bize gelmedi. Oralarda bitiyor çay.
Dedim aşığın öldürme, dedi hayal hülyasıyam.
Bir torpil geçmedin bana Ali ya. Oğluma benzersin ama hiç yani hiç. Hiçbir torpilin yok.
Gençleri biraz heyecanlandıralım son sırada. Dedim Ensar Şahbazoğlu, dedi sinesinden dağlı. Dedim Ensar Şahbazoğlu, dedi sinesinden dağlı.
Ben o çaydanlıkla istiyorum canım çay ya. Hiç bana vermedin.
Dedim eli kolu bağlı, dedi bitmez rüyasıyam.
Hep böyle gidiyorsunuz. Orada içeriden alıp geliyorsunuz. Bak çeksene Özgür.
Dedim eli kolu bağlı, dedi bitmez rüyasıyam.
Döküyormuş gibi yapar.
Evet.
Dur.
Sağ ol Şahbazoğlu.
Dolduruyormuş gibi yaparken çekeceğim.
Şimdi hocam biraz eğlencemizi e, biraz yükseltelim,
Dozunu artıralım, hadi bakalım.
Sen nerelisin?
arttıralım. Aramızda Artvinli var mı?
Ha, ben de ben de Azeriyim. Bakü'den.
Artvinli'nin olmadığı iyi.
Karabağ.
Niye iyi?
Karabağ. Ama çok eski.
Cinayet çıkabilirdi. Şimdi dostlar niye Artvinli sorduk sevgili dostlar?
Ağrı'ya yerleşmişler. Orada çok bağım yok.
Size Artvinli bir üstaddan bahsedeceğiz. Gerçek hayat hikayesi. Kim bu aşık? Derya.